Haluk hadi neredesin?
Geliyorum.
Nerede kaldı şu baban? Git bak. Ne biçim yürüyorsun sen öyle?
Adele sertleşmesi. Halı sahada oldu.
Adele sertleşmesi mi?
E tabii benim adelem bile sert. Taş fırın erkeğiyim ya, o yüzden.
Hadi gel çık şu tartının üstüne. doksan beş kilo. Bak üç gün içinde bu beş kiloyu veremezsen iddiayı kaybedersin Haluk.
Kabul. Nesine giriyoruz iddiaya?
Arabasına girin. Kaybeden kazanana araba alsın. O da eski arabasını bana versin.
Babamın cep telefonu eskidi anne. Kazanırsa telefon al.
Kabul. Kaybedersem ben sana alırım, hem de en fiyakalısından.
Tamam.
Baba, ben de iddiaya girmek istiyorum. Eğer kaybedersen bana da telefon al. Benim telefonu değiştirme vaktim geldi artık.
Ne oluyor ya?
Bak bir an başım döndü böyle bir, bir, bir tansiyon düştü herhalde.
E tamam in tartıdan.
Öf, böyle bir yediklerim ağrı geldi herhalde.
Soda istiyor musun? Oğlum sen de tartıyı yerine götür.
Kapı!
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsın Emine? Haluk ne haber?
Merhaba.
Nasılsın, ne var ne yok?
Gelin gelin.
Gel. Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Nasılsın Meltem, ne var ne yok?
Merhaba.
Ee Meltem, nasıl buldun Gönül'e aldığım kolyeyi?
Çok güzelmiş.
Senin yanında kimse kötü demez tabii.
Meltem, niye bir şey söylemiyorsun, nasıl?
Güzel. Bence gü- gayet güzel.
Ya ben de çok beğendim.
E Haluk sen ne diyorsun?
İyi iyi.
Haluk daha bakmadın ki abi.
Baksa iyi demez zaten.
Oğlum ah, aşk olsun. Alınan hediyeler hakkında böyle yorum yapılır mı? Yapılmaz. Beğenmesen bile beğendim demen lazım. Yani eğer beğenmezsen diyorum. Şimdi için demiyorum yani.
Zero Bey vallahi çok zevkliymişsiniz. Hani bunca yıldır evliyim. Bir iğne bile almadı Hüseyin şimdiye kadar bana. Hani almayı bırakın, boynumda böyle bir şey görse hemen alır onu kuyumcuya bozdurmaya götürür.
Bir dakika ya, ya aşk olsun Gönül. Yoksa sen gerçekten beğenmedin de ben üzülmeyeyim diye beğendim falan mı diyorsun?
Aa, nereden çıkarttın? Çok beğendim diyorum ya.
Ay e, tabii Tunacığım yani gayet güzel. Niye beğenmesin Gönül, değil mi Gönül? Haluk sen de bir şey söylesene.
Neresi güzel ya? Rezalet bir şey. Nereden buldun lan bunu?
Meltem Hanım ben çıkıyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Emine.
İyi akşamlar.
Gönül, ben yarın diyete başlıyorum yani birkaç kilo vermem lazım.
Yok, ben de başlıyorum. Benim de birkaç kilo vermem lazım Meltem.
Aslında ben de yapsam iyi olur bu aralar diyet ya. Benim de şu bel bölgesinde birazcık kilo var değil mi Gönül? Bak şöyle azıcık.
Biraz. Evet.
Ne diyorsun lan sen? Kadın mısın oğlum? Hadi onlar bikini giyecek. Sen de mi bikini giyeceksin?
Ne alakası var Haluk?
Erkek adam diyet yapmaz değil mi Haluk amca?
Yapmaz tabii. Hele çocuklar hiç yapmaz. Sen bol bol yiyeceksin beton.
Sosyetik işi bu diyet.
Aynen. Taş fırın erkeği diyet yapmaz, spor yapar.
Ya spor yaparak o kiloları nasıl vereceksin artık bilmiyorum ben Haluk. Biliyor musunuz biz Haluk'la iddiaya girdik.
Aa, ne iddiası?
Hiç diyet yapmadan sadece sporla üç günde beş kilo verecek.
İmkansız. Ben söyleyeyim. Bak istediğin kadar spor yap Haluk ama diyet yapmazsan o kiloları asla veremezsin. İmkansız abi.
Zoru hemen hallederiz. İmkansız üç günümüzü alır. Değil mi beton?
Üç gün bile sürmez Haluk amca, senin için çocuk oyuncağı.
Gönül, hadi gel çayları tazeleyelim.
Tamam canım. Oğlum, hadi git Emre abinin odasında biraz oyun oyna.
Ha, Emre de içeride zaten.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.